İsrail biliyorsunuz bu yardımları engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. İslam alemi 1400 yıldır bu kadar aciz olmamıştık, hiç bu kadar çaresiz olmamış. Undan bomba yaparlar diye unun girmesini de engelliyor İsrail devleti. Tek yol şu anda Gazze'ye Ürdün devleti hava yoluyla Ürdün ordusu yardımları ulaştırıyor. Bunların hepsinin çok uzun tarihleri var. 2026'ya kadar. Bütün bu şartların zorluklarına rağmen bir şeyler yapmak zorundayız. Bir şeyler yapmak boynumuzun borcu olduğunu düşünüyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gazze'ye göndereceğimiz erzak paketlerinin içeriklerini gösteriyorum size. Bismillahirrahmanirrahim. 2 konserve bezelye. Bu arada tarihlerini de ben şöyle yakından çekebilirseniz. Bunların hepsinin çok uzun tarihleri var. 2026'ya kadar. 5 konserve barbunya domates soslu. Bunların da tarihleri 2026'ya kadar. Tarihlerin uzun olmak zorunda olmasının sebebini anlatacağım ben size. İsrail biliyorsunuz bu yardımları engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Savaşın ilk günlerinden itibaren. Maalesef onların onayı olmadan, böyle bir utancın içinde yaşıyoruz. Onların onayı olmadan içeriye tek bir sivrisinek dahi geçemiyor şu anda. Çünkü komple abluk altına almışlar. Bu arada kara gümrükleri tamamen kapalı. Yani bu erzaklar, geçen gönderdiğimiz erzağın ulaşması mesela 9 hafta sürdü. 8-9 hafta sürdü. Bu sefer ne zaman ulaşacağını bilmiyoruz. Bilemiyoruz. Çünkü kara gümrüklerini tamamen kapatıp bütün, yani bu aslında bir savaş suçu. Yani bütün uluslararası hukuka aykırı bir şekilde yapıyorlar bunu. Tek yol şu anda Gazze'ye, burada işte onun için buradayız zaten. Ürdün devleti hava yoluyla Ürdün ordusu yardımları ulaştırıyor. O da ağır aksak bir şekilde ilerliyor şu an yani. Ona da engel koymak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yani bizim hesaplarımıza göre bugün teslim ettiğimiz bu erzakların belki de ulaşması daha önce 8-9 hafta sürüyordu. Bu sefer belki 12 hafta, belki 15 hafta sürecek, bilemiyoruz. Müdahale de edemiyoruz çünkü gücümüz yok. 2026 bu da. Bunlar haşlanmış nohut. 2 paket süt tozu. Gazze'de bombalar altında can veren bebekler aç ölmesin diye. 1.3 litrelik yağ, ayçiçek yağı. Humus, konserve humus. Bunun da tarihi 2026'ya kadar.
2 paket helva. Fıstıklı helva. Bir tane büyük konserve tavuk salamı. 1 kiloluk olması lazım bu. 800 gram. Bu 4 tane böyle kalın krema. Bunu ekmeğin üstüne sürüyorlar. Ekmek bulabilirlerse. Çünkü buradan ekmek gönderme imkanımız yok. Kaç haftada gideceğini bilmediğimiz için. Onu da undan bomba yaparlar diye unun girmesini de engelliyor İsrail devleti. Evet, bu da o. Bir tane reçel. 5 konserve sardinya. Bunların tarihleri 2027'ye kadar, daha da uzun. Zeytinyağlı sardalya. 6 konserve ton balığı. Bunların da tarihleri 2027'ye kadar. 3 yıl tarihi var. 3 konserve beyaz fasulye, domates soslu. Bir de pirinç. Paketlerimiz bunlar. Bütün bu şartların zorluklarına rağmen bir şeyler yapmak zorundayız. Bir şeyler yapmak boynumuzun borcu olduğunu düşünüyorum. Oradaki açlık ve yokluk içinde kıvranan sivil halka bütün dünyanın bu umursamazlığına rağmen, bütün dünyanın bu bilmiyorum geçirmiş olduğu cinnete rağmen bizim bir şeyler yapmak zorundayız ama bu çaresizlik de insanı gerçekten şey yapıyor. Hani insanın psikolojisini allak bullak ediyor. Çünkü yani bilmiyorum ki yani içine düştüğümüz bu acziyetin içine İslam alemi ben zannedersem 1400 yıldır hiç düşmedi. Yani hiç bu kadar aciz olmamıştık, hiç bu kadar çaresiz olmamıştık, hiç bu kadar utanılacak bir durum yani. Ben mahşer günü ecdadımızla nasıl yüzleşeceğimize ben hani bize derlerse ki arkadaş siz ne yaptınız? Yani orada kardeşleriniz katledilirken siz içeriye erzak bile göndermekten acizsiniz. O içeriye gidecek erzakın bile müsaadesini bekliyorsunuz derlerse ben ne cevap veririz bilmiyorum. Osmanlı o coğrafyayı, Filistin'i, Ürdün'ü, Şam'ı tek valiyle 400 yıl kimsenin burnu kanamadan idare etmiş. Herkes barış içinde, huzur içinde yaşamış. Bize de düşen böyle ne bileyim abi. Bu acziyet beni şey yapıyor işte. Bu beni <clears throat> hasta ediyor. Erzak paketlerimiz geldi. Gelmeye de devam ediyor. Bir taraftan hazırlanmaya devam ediyor. Paletlerimiz. Şöyle göstereyim ben size.
Bir taraftan hazırlanmaya, bir taraftan gelmeye devam ediyor. Allah inşallah yolları açsın ya Rabbi. Ya Rabbi yolları aç. Ya Rabbi bizim bu çaresizliğimize bir çare. Ya bu bütün siyasetin, politikanın, her şeyin üstünde ya. Bu artık bir insanlık meselesi yani. Bunun ya insansın ve insandan yana tavır alacaksın ya da insan değilsin, umursamayacaksın. Evet. Allah herkesten razı olsun.